Zaten hedeflerimden biri olan ve bir deneme yanılma da aşamasını da yaşadım. Bundan yıllar önce Türkiye'deyken demiştim ki bu Japonya'daki pastacılık yani inanılmaz gelişmiş. Yani geldiğimdeki yaklaşık 10 yıl önce gelmiştim ilk. Yani bu pasta börek işlerine burada yani bakınca yani bu çeşitlilik, tat, tasarım çok farklı gelmişti. Bu işin peşine bir düştüm. Sonra buraya geldiğimde taksi işinden kalan vakitlerimde tam da pandemi döneminin başlangıcıydı. Burada böyle aylık gittiğiniz kurslar var. Yani belli bir mesela diyelim ki basic seviye bir şey, bir pakete başvuruyorsunuz. İşte bir stüdyo, yani Cooking Studio diye bir yer vardı. Oraya işte temel seviyeden girdim. Yaklaşık 12 ders aldım. Zaten o konuda da takip eden arkadaşlar bilir. Yaptığımız pastaları, tatlıları paylaşıyorum. Temel seviyeyi bitirdikten sonra uzman seviyeye geçiş yaptım. Orada devam ettim. Tam orada devam ederken farklı bir girişimde bulundum. Çünkü zaten bu kursa gitmemin sebebi bu işi gerçekten sevip sevmediğimi tam anlamaya çalışmaktı. Becerim, kabiliyetim var mı, gözüm kesiyor mu, yapabilir miyim? Hala daha zaten o konularda çok büyük eksikliklerim var işin başında olduğum için ama profesyonel olarak bu işi yapma düşüncesi doğdu. Öyle olunca da burada meslek yüksek okulları var her alanda. Yani işte yazılım olur, bilgisayar olur, diğer el becerileri olur, pastacılık olur vesaire. Pastacılık alanındaki meslek yüksekokulu, burada Japonca'da Senmon Gakko diyorlar. 2 yıllık, bazıları 3 yıllık, bazıları 1 yıllık, bilmiyorum. Yani şeyleri var. Ben 2 yıllık pastacılık okuluna başvurdum. Burada okulların, özel okullar, devlet okulları da gerçekten eğitimleri güzel. Mesleki olarak yani yetiştirdikten sonra da öğrencilerini işe sokma anlamında, referans olma anlamında gerçekten büyük katkıları var. Şimdi okulun bende bir şeyi var. Kataloğu var. Bu katalogdan size göstereceğim. Yani işte belli ders programları var. Mesela benimkisi Burada birinci seviye buna patisye diyorlar. Yani pasta şefi. Pasta şefinin ders programını görüyorsunuz. 2 yıllık. Burada yani işin tamam pratiği önemli. Ben daha çok pratiğine önem verirler diye düşünüyordum ama işin teorik kısmı çok daha özellikle ilk sene ağır basıyor arkadaşlar. Besin hijyeni, halk sağlığı, bakın buralara yazmışlar. Besin bilimi, beslenme, kariyer eğitimi, şekerleme teorisi, hijyen kuralları ve hem Japon tatlıları hem de Batı tatlıları şeklinde ikiye bölünmüş dersler var. Batı dediği yani Avrupa genellikle, Fransa temelli. Japon dediği de Japonların kendi geliştirdiği Japon mutfağına ait tatlılar. Şimdi Japonya'da hem yemek konusunda hem tatlı konusunda şöyle bir anlayış var. Tabii bundan yıllar önce, yani çok da eski değil, 150 sene önce diyelim. Et konusunda bile daha kendini yetiştirmemiş diyelim. Çünkü et yemek Japonya'da yasakmış. Yani hem dini açıdan hem de bunun vücuda zararlı olduğunu düşünerek. Çünkü pişirme teknikleri, hijyeni sağlama açısından yetersizlik o zamanlarda onları vejeteryan bir mutfağa yöneltmiş. Onun için vejeteryan mutfak çok güçlü Japonya'da ama et girince mutfağa inanılmaz seviyede etli yemeklerinde geliştiğini görüyoruz. Bu tabii kötü yanı domuz etinin çok yaygın kullanılmış olması. Sadece domuz eti değil, domuzdan elde edilen birçok katkı maddeleri ve ürünler de buradaki Müslüman yaşantısına belki vurduğu en büyük darbe. Japonya'da buradan bir alt başlık açalım arkadaşlar. Japonya'da bir Müslümanın yaşaması neden zor diye sorulsa eğer, birinci sıraya kesinlikle helal olmayan gıdalar veya helal gıdaları zor bulmak olarak söylerim. Peki neydi? Hiç mi yok? Var. Yani işte en yakın bir tane helal et satan yere gidip helal et alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani herhangi bir şey evde yapacaksınız, dışarıda çıktığınızda bir şey yiyeceksiniz. Çok kısıtlı seviyede bir şeyiniz var. Gıda olayınız var. Yani Hep evde oturamazsınız. Tamam, evden ne bileyim unu helal olanını, şekerin helal olanını. Şimdi bunlar komik gibi geliyor. Ulan unun helal olanı ne lan? Un zaten helal değil mi? Şimdi Japonlarda şöyle bir olay var. Ben de hep öyle sanıyordum. Yani bir şey geliyor önüne. Yani bunun temeli zaten hayvansal değil. Bu niye helal olmasın ki diyorsun. Arkasını çeviriyorsun. İçindekilere baktın mı? Haydi bakalım. Katkı maddeleri. O katkı maddeleri domuzdan elde edenin var. İşte alkol katılmışı var. Yani helal olmayan hiç aklınıza ekmek ya ekmek. Ekmek işte ne bileyim tatlıları kenara çekiyorum zaten. Tatlılar da inanılmaz bir sıkıntılı ham madde olduğu için tatlı pasta yemek gerçekten burada iyi bilmiyorsanız çoğu sıkıntılı içerikli arkadaşlar. Mesela jelatin, alkol ve katkı maddeleri işte bazı. Bunları kullanıyorlar ve helal seçeneğiniz çok daralıyor böylece. Ondan sonra diğer ham maddeler, içecek, kahvede bile var. Kahve içemiyorsun. Yani öyle olduğu zaman bilmek lazım. Bildiğin zaman helal dairede yaşanır. Ama sizi belli bir süre sonra yormaya başlar bu. Çünkü gidip özgürce alışveriş yapamadığınız bir ortamdan bahsediyorum. Bu hassasiyeti olan Müslüman insanlardan bahsediyorum ama tabii. Yani şundan bahsetmiyorum. Yani ya yapacak bir şey yok. İşte bizim şeyimiz de buymuş. Nedir? İmtihanımız da buymuş. Burada yaşamak böyle bir şey. Zor. İşte biz de burada anca bu kadar. Öyle bir şey yok. Yani helal helaldir, haram haramdır. Ben bu konuda çizgisini bozmayan arkadaşlardan bahsediyorum. O öbür türlü kendine göre uyduranlardan değil. Dolayısıyla dışarı çıktın mı, gezmeye mi gittin, iş gezisine mi gittin, bir yere gittin diyelim. Her yerde helal market bulamazsın ki zaten. Ya yanında götüreceksin, adına kadar dayanacak sana. Yani bir yerde bir ihtiyacını karşılaman gerektiğinde karşılaştığın limitli gıda seçeneği seni yormaya başlıyor belli bir süre sonra. Yani en basitinden o pirinç onigirilerde bile yani dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çoğu her şeye bulaştırılmış bu sıkıntılı içerikler. Onun için Japonya'daki en büyük belki de Müslümanın yaşamakta zorlanacağı şey helal haram şeyini, dengesini kurmak olacaktır. Bilmiyorsa zaten bayağı bir sıkıntılı şey yemiş oluyor. Bilmek gerekiyor, danışmak gerekiyor, öğrenmek gerekiyor gerçekten. Ya da işte cami, bizim Tokyo Camii'nin içinde helal market var. Helal marketinden alışveriş yapacak devamlı ya da caminin yanında taşı yanına oturacak, yanında oturacak yani. Camiye yakın oturacak gibi.
Veya herhangi bir şehirde bir helal marketin yanında duracak. Ama işte dediğim gibi yani bir yerde sabit kalmadığın için eğer böyle de işin dışarılardaysa zor bir hayat. Yani zor bir hayat. Ben onu demek istiyorum. Ben bunu Almanya'daki arkadaşlarla da konuşmuştum. Orada bu kadar zor değilmiş. Yani çünkü orada belli bir Müslüman nüfus, belli bir Türk nüfus var. Her şeyi bulabiliyorlarmış rahat. Çok rahat bir ortam varmış orada. Burada hem Müslüman nüfus çok az, hem işte bizim Türk mutfağını arayanların için Türk şeyi de az zaten nüfusu. Dolayısıyla seçenekleriniz de çok değil. Eskiden hiç yokmuş. Daha kötüymüş. Şimdi çok güzel bir ortam var o anlamda. Benim demek istediğim belli bir noktadan sonra o eskiden özgürce yaptığınız alışverişleri özlemeye başlarsınız. Ve bu sizi belli noktalarda şeye sokabilir. Yani rahatsız edebilir diyelim. Yani çünkü helal olarak satılan etleri yani bakıyorsun, yani etler artık dondurulduğu için şeyinden vazgeçmiş. Yani et olmaktan vazgeçmiş halde olanlar var. Yani tadını tuzunu tam şey yapamıyorsun. Et yemekten vazgeçersin. Bu sefer yani otla idare edersin. Yani neyse, burada yaşayacak <laughs> arkadaşlara şeyim şu. Bu konuda bir müddet kendilerini psikolojik olarak hazırlamalarında fayda var. Burada çünkü o konularda problem yaşayacaklar. Bir de burada uzun vadeli yani yaşamayı düşünen ve çocukları olan veya burada çocuğu doğan insanlar için de ikinci bir başlık, ikinci bir belki handikap ve zorluk diyeceğim. Burada çocuk büyütmek. Yani bunu burada yaşayan ailelerle, anne ve babalarla çok konuştuk. Türkiye'deyken de konuşuyorduk. Burada belli bir yaştan sonra çocuğunuzu büyütmek istemeyebilirsiniz. Gene hassasiyeti olan Müslüman arkadaşlara bunu söylüyorum. Yoksa onun dışında düşünenlere diyeceğim yok. Kısaca bunu nasıl anlatabiliriz? Dünyevi olarak düşünenler için Japonya evet güvenilir. Çocuklar için harika bir ülke, temiz, eğitimi fena değil, sistemi oturmuş, yaşanılabilir bir ülke.
Ancak ahiretini düşünenler için <laughs> ve çocuğun ahlaki yapısı ile ilgili endişe duyanlar için belli bir yaştan sonra burada çocuklarını büyütmek konusunda bazı sıkıntılar ve endişeler yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü Türkiye ile karşılaştırdığında veya herhangi bir Müslüman ülkeyle Japonya'yı karşılaştırdığınız zaman Japonya'daki alenen olan şeyler ve çocuğun bunları göre göre büyümesi onun ahlaki yapısının sizin arzuladığınız şekilde olmayacağını düşünebilirsiniz. Çünkü burada gördüğünüz bazı şeyler mahalle bakkalında alenen satılan bazı müstehcen diyelim mecmualardan tutun, yolda yürürken bazı reklam panolarında alenen ifade edilen şeyler, yani konuyu fazla ayrıntılı anlatmıyorum. Çok merak eden <laughs> arkadaşlar bana direkt yazar. Ben zaten hepsini onlara daha detaylı açıklıyorum. İkili ilişkiler, çocukların belli bir yaştan sonra gruplaşmaya başladığında arkadaşlarının aileden gelen, toplumun kendi kültüründen gelen ahlaki yapısından tabii ki etkilenmesiyle beraber okulun kendi içinde anaokulundan başlayarak ilkokul, ortaokul devam eden süreçte karşılaşacağı büyük sıkıntılar sizin arzu etmeyeceğiniz bazı şeylere sebebiyet verecektir. Bundan dolayı yani kısa örnekler verirsek, çocuğunuzu okula gönderdiniz. Okulda sonuçta bir öğlen yemeği çıkıyor ve bu öğlen yemeği helal öğlen yemeği değil. Helal olmayan öğlen yemeğine çocukta anne babanın yapacağı şey şudur. Çocuğa o öğlen yemeği yerine evden bir şey götürmesini sağlamaktır. Bu da iki şekilde oluyor. İlkokullarda genellikle sizi serbest bırakıyorlar. Öğlen yemeğinde menüye uymak zorunda değilsin. Çocuğa sandviç yapıp da gönderebilirsin veya menüye uygun bir şeyle gönderebilirsin. Mesela o gün çorba mı çıkıyor? Çorba. Köfte mi çıkıyor? Köfte, yani örnek. Ne çıkıyorsa o. Japon mutfağı çıkıyor sonuçta. Bilmek lazım yani. Ondan sonra hadi bu ilkokuldan yırttın da anaokulunda ne yapacaksın? Bölgeden bölgeye, okulundan okuluna belki değişir ama Şimdi belli bir şey çıkıyor, menü çıkıyor. Bizim verdiğimiz anaokulunda aynı menüyü vermeniz lazım. Çünkü çocuklar arasında şey çıkmasın. Yani senin yemeğin farklı, onun da canı çeker bilmem ne. Bu uyumsuzluk oluşmasın diye aynı menüyü yapar mısınız diye bize söylediler. Başka çünkü çaresi yok. Şimdi sonuçta onların işi her gün yemek yapmak. Öğlen yemeğini belli bir Japon şeyinden seçip yapıyorlar. Siz de onu her gün hazırlamanızdan bahsediyorum. Yani her gün diyelim ki çalışıyorsunuz, sabah da götüreceksiniz çocuğu. Sabah diyelim ki 6'da kalkmayacaksınız da 5'te kalkacaksınız. Bir gece önceden hazırlık yapacaksın. Malzemeleri bulman lazım. O yemeğin yapılışını öğrenmen lazım. Bunlar çok ciddi efor. Ve bunu her gün yapıyorsun. Yıllarca yapıyorsun. Bitmiyor. Çünkü bu yemek çocuk okula gittiği an boyunca devam eden bir şey. Yani evde resmen bir aşçı istihdam etmen gibi bir şey bu. Özel. Çocuğa özel sürekli yemek yapan bir ebeveynden bahsediyoruz. Bu sizi çok bayağı yoracaktır yani. Belki de en büyük sıkıntılardan biri de bu. Bento problemi diyoruz biz buna. <laughs> Bu büyük bir sıkıntı. Bunun çözümü de yani ben soruyorum. Herkes işte aşağı yukarı bento hazırlıyor. Yani hazırlamayanını vardır mutlaka da. Yani bu hassasiyete sahip olanlar bu ağır yükü taşımaya devam ediyorlar Japonya'da. Ne yazık ki. Şimdi okula gidip de sen burada helal menü çıkart diyemiyorsun. Yani kocaman okul. Kaç kişilik okul. Adam orada helal menü çıkartamıyor yani. İşte en fazla o zaman sen git yemeğini kendin getir şeklinde. Çünkü dışarıdan ham madde sokman da yasak. Hani al sen bu eti kullan diyemezsin. O kendi bildiğini kendi sistemiyle yapmak zorunda. Okulda yemek sorunu bu. Çocukların arkadaşlarından, Japon kültüründen, Japonların ahlaki olarak size uymayan bazı noktalarından etkilenmesinden kaynaklı ileride yaşayacakları problemler, pedagojik problemler veya sizin kendi hassasiyetlerinize uyumlu olmayacak bazı problemlerden dolayı çocuklarınızı, bu sadece Japonya için geçerli değil bu arada. Yani Amerika'da yaşayan dostlardan da oluyor. Yani gayrimüslim ülkelerde yaşayan birçok ebeveynin ortak sorunu, diyorlar ki belli bir noktadan sonra biz bu ülkeden kendi ülkemize veya bir başka Müslüman ülkeye gitmek istiyoruz şeklinde bir düşünce ağır basmaya başlıyor ve çocuk çok büyümeden, çocuk yolunu, rotasını şaşırmadan, çocuk ağır kayıpları yaşamadan bir an önce Rotasını çizmek istiyor aile ve çok da haklılar. Benim bu konuda çok aynı düşündüğüm çok fazla arkadaşım var. Yani iş sizden çıkıyor çünkü siz tek başınıza değilsiniz burada. Siz belki Müslüman Türk kültürüyle yetiştiniz ama çocuğunuz öyle yetişmiyor. Çocuğunuz evet evde verebiliyorsunuz da çocuk sonuçta dışarıda gidiyor. Belli bir yaştan sonra çocuk arkadaşlarıyla bir yerlere de gidecek. Ramazan olacak, çocuk oruç tutuyor, yanındaki yüzlerce arkadaşı oruç tutmuyor. Bir bayram oluyor, çocuğun bayram havasından, bayramın atmosferinden, bayramın getirdiklerinden götürdüklerinden haberi yok. Ondan sonra yani örneklerini çoğaltabilirsiniz burada. Özellikle çocuklu aileler burada evlenip çocukları olacağını düşünerek geleceği iyi planlamalarını istiyorum. Bunları düşünüp ölçüp tartıp bence Japonya'yı bir daha düşünmelerini, sadece Japonya için değil, gayrimüslim ülkelerde yaşamak isteyenlerin bir daha bunu düşünmelerini tavsiye ederim. Burada da yani çocuğu belli bir yaşa kadar veya ilk kültürünü aldığı yer diyelim ki Türkiye ise, Türkiye'de belli bir yaştan sonra belki buraya eğitim için bir şeyler know-how alıp buradan bir sertifika, bir eğitim, bir şey alıp dönebilmesi belki sağlanabilir ama onda da çok dikkatli olmak gerekir. Tek başına göndermek bilmiyorum. Yani ailelerin kendi şeyidir ama yani bana uyan şeyler değil. Ben Japonya'nın ortamını çok iyi, yani taksici olduğum dönemde de insanların, gençlerin halini, tavrını, nerelere gittiğini, neler yaptığını gördüğüm için ben farkındayım. Buraya yani farklı ülkelerden, Müslüman ülkelerden gelen arkadaşların da gelip çok şaşırdığını biliyorum ortamı görünce. Konuları genel geçer anlatıyorum arkadaşlar. Çok derine inmek istemiyorum. Dediğim gibi sorularınız varsa direkt sorarsınız. Ben de gerçekleri bütün çıplaklığıyla anlatırım. <laughs> Şimdi pastacılık yolunu işte bu ve bunun gibi nedenlerle, yani pastacılık kısmı bir örnek, yani bu herhangi bir meslek olabilir. Buradaki benim hedefim Türkiye'ye dönmek ve Türkiye'ye eli boş dönmemek. Yani bir meslek, Türkiye ile ilgili iş aramam noktasında da aynı hedefim vardı. Türkiye ile iş arama noktasında şu an pandemi dönemi önümüzdeki 3-5 senede çok ciddi bunalımlar ve ekonomik krizlerden ve yatırımların durdurulmasından falan bahsedildiğinden Japon firmalarının belki yönelişi çok az olacağı için, ilanlar da zaten inanılmaz durgun olduğu için bu boş alanı, boş zamanı, nasıl söyleyelim, bir durgunluk dönemini eğitimle geçirerek bir meslek edinme yoluna gitmek istedim.
Dolayısıyla yani Türkiye'ye döndüğümde bir meslekle. Yani benim kendi mesleğim var. Ben biyoloğum ama karşılığı yok. Yani mesleki karşılığı yok. Ben bir böyle pratik bir meslek öğrenmek istediğimden ve sevdiğimden de aynı zamanda, yani sevdiğim bir şey seçeyim diye pastacılık noktasında iyi olan, Batı'yı kendi kültürüyle çok iyi birleştirmiş ve üzerine kendi disiplinini çalışmasını ve geliştirmesini katmış, inovasyon eklemiş bir ülke Japonya. Pastacılık gerçekten almış başını gidiyor. Öğrenmek istedim. Burada tabii bir pastanın niçinini okulda öğretiyorlar. Biz de niçinini, yani şekeri, yumurtayı, şunu bunu, onu niye böyle yaptın, bunu niye böyle yaptın. Yani bir şey yapıyorsun da onu niye öyle yapıyorsun? Yani onun tam teorini, bilimini, neyi nasıl, niçin yaptığını bildiğin zaman belki ortaya çok daha güzel şeyler çıkacağını düşündüğüm için böyle bir eğitim almak istedim. Bakalım devam edebilecek miyim? Sonuçta Japonca ağırlıklı, yani ağırlıklı değil, Japonca zaten ve okuma yazma noktasında bakalım nasıl bir şey bizleri bekliyor. Yani taksicilik sınavlarında da zorlanmıştım. Bunda daha da zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü burada bir ağır bir teori olayı var. Gerçi benim kendi alanıma çok benzer teoriler ama bizde buradaki sıkıntı teoriden değil, Japoncadan, yani dil bariyerinin ağır olması. Dil bariyeriyle birebir karşı karşıyayız. Bakalım bu bariyeri nasıl aşacağız? Dualarınızı bekliyoruz. Evet, taksi günlükleri bitti arkadaşlar. Ama bundan sonra pasta günlükleri <laughs> başlayacak gibi görünüyor. Onu diğer hesabımda, Instagram hesabını biliyorsunuz, aktif kullanıyorum. Instagram hesabından <clears throat> pastaları ya da işte okul hayatıyla ilgili anlık paylaşımları yapacağım. Merak eden arkadaşları davet ederim. Evet arkadaşlar, bir yandan da sizi gezdiriyorum Tokyo'da. Bir daha önce Instagram'dan bir hikaye paylaşımında duyurmuştum. Sadece <clears throat> taksi günlükleri bitti evet, ama artık Japonya günlükleri şeklinde devam edeceğiz demiştim. İşte görüyorsunuz, geziyoruz, tozuyoruz. Farklı farklı yerleri gösteriyorum bu arada sizlere.
Ve yollar bitmiyor. Japonya'yı görmek isteyen arkadaşlar benim burada sohbetimle beraber size farklı yerlerin görsellerini de arabadan yaptığım yatay çekimlerle göstermeye çalışıyorum. Bir yandan da Japonya'daki işte tecrübelerimden vesaire bahsediyorum. Yaşadığım maceraları, süreci anlatmaya çalışıyorum sizlere. Derleyip toparlamalı bir video oldu. Geçmişe döndük. İşte nereden nereye geldik o şekilde. Bundan sonra da bakalım ilginç, eğlenceli içerikler ve size yaşadığım tecrübelerden bir şeyler aktarmaya çalışacağım.